Neden bu kadar bilim insanı evrimi destekliyor, evrimci olmuş? Neden bu kadar hakkında bilimsel makale var? Değil mi? Bu da soru olarak gelecektir. Çok önemli bir ideoloji olarak kabul edilebilir. Evrim hakikaten yaratılışa alternatif olarak sunulmaya çalışan en önemli ideolojilerden birisidir. Evrimle ilgili iddialar yüzlerce defa yanlışlanmıştır.
Dil öğrenmeyelim demiyorum, bu çok başka mesele ama bir teste dayalı sınavla hem dil sadece yazılı bir metni çözmek değildir. Evet. TOEFL tarzı bir sınav yapacak olsanız anlarım. Yani bir yabancı ülkeye gittiğiniz zaman işte konuşun, dinleyin, anlayın, ona da gerek yok. Şu an mesela yapay zekayı açsak burada fevkalade ne yaparız? Biz çatır çatır konuşuruz. Şimdi aslında biz farklı bir döneme girdik. Ama hala babaannemizin margarinini kullanmaya devam ediyoruz.
Yani şimdi İslamiyet'in ne olduğunu bilmeyeceksin. İslamiyet hakkında teferruatlı bir araştırma yapmayacaksın. Ateistlerin bir özelliği vardır. Ateistler kendilerini destekleyenlerin dışında bir şeyi dinlemezler ve okumazlar. Kendini destekleyen fikirleri, kendini destekleyen film adamlarını vesaire sürekli dinler ve der ki ben tarafsızım, ben ilim tarafındayım, ben şuyum, ben... Hayır, öyle değil. Buna zan denir. İşte Kur'an dedi ki buna zan denir ve küfrün, ehli küfrün, yani ateizmin bütün iddiaları zan üzerinedir.
Ateizmin bütün iddiaları zan.